Acılarımızı anlatmaya laf yetmiyor. Ben hadis-i şerifi enkazda gördüm. Hadis-i şerif var ya, enkaz altında ölen şehittir. Ben bunu anlattım. Ama niye böyle demiş Resulullah Aleyhisselam hiç anlayamadım. Şimdi yangında ölen var, anlıyorsun, çok acılar içinde öldüğünü tahmin edebiliyorsun. Enkaz altında ölen şehittir sözünü inanın orada anladım. O kadar çaresizsin ki, öyle zor bir ölüm ki, kimisi aynı anda ölmüş, kimisi günler sonra ölmüş, kabrin içinde diri diri beklemişsin. O gün dedim ki burada ölen imanlı her insan olsa olsa şehittir. Allah peygamberimin derecesini yükseltsin. Ne de güzel söylemiş. Ne de güzel bir müjde vermiş. Bu kadar acılarla ölen bir insan ancak imanıyla şehit olur yani. Allah hepsinin derecesini âli eylesin. Hepsinin derecesini yüksek eylesin. Günahlarını, kusurlarını affeylesin. Rahmetini onlara kuşatsın. Geride bırakılan yaralılara şifalar versin. Geride kalan yakınlarına sabrı cemiller versin.